Şeye benziyor ama o değildir.
Ne o?
Bir, bir zamanlar sevginle ateşlenen başımı...
Neye benziyor? Yok değil galiba.
O değil. Ama biraz ona benziyor.
Bu değil değil mi?
Değil.
Bir daha yapar mısınız?
Tamam, bir daha yaparım.
Biraz daha yakın tutar mısınız?
Tamam.
Değil. İnşallah bilemezsin İbrahim.
İnşallah.
Yok bende. Mevcut değil.
Kimin şarkısı?
Ayşegül Hanım'ın. <laughs> Özellikle bunu seçtim, kusura bakmayın,
Vallahi bak hani siz...
Çok öpüyorum.
kördüğüm.
Muhakkak görürse ben arayacağım. Kapat, ben arayacağım. Hemen geliyorum.
Bu kadar kötü mü hımladım?
Çok affedersin, hangi şarkım?
Kördüğüm, kördüğüm.
Kör düğün.
Bir tek gördüğüm, çözülmez bir kördüğüm.
Ha. Ama başından sen biliyorsun artık. Başından söylesene şunu.
Aa! <laughs>
Ortasından söyledi ama.
Ama ne?
Hanımefendi biz kitabın ortasından konuşuyoruz.
Ama bak. Vallahi sezdim benim şarkımı söyleyeceğini. Bak o kadar sezgiler hala var ama.
Gerçekten.
Yani övgülerle başladım.
Benim şarkım diyeydiniz. Çok da güzel hımladınız.
Hay Allah. Evet, genel olarak benim şarkılarımı söylerseniz arkadaşımız da bu saçma şeyleri içmekten biraz
Gerçekten mi? Ben biraz kendi başarısızlığım.
Ay estağfurullah.
şey olur.
Zeynep Hanım şarkıyı normal sö-
Ama böyle başından başlayın hani olur ya.